Merhabalar arkadaşlar. Sıradaki konumuz 12. sınıfın 2. dönem konularından, aynı zamanda AYT konularından atom modelleri konusunu inceleyeceğiz. Özellikle Demirci'deki öğrencilerime, eski öğrencilerimden çok yoğun istek alıyorum. Bu konuları bir an önce çekmem için anca fırsatımız oldu. Ve şimdi çekiyoruz. Onlara da buradan selam gönderiyorum. Atom modelleri arkadaşlar. Kimyanın aslında konusu, yani 9. sınıfta öğrendiğiniz biyoloji canlıları inceler, kimya maddeyi inceler, fizik her şeyi inceler arkadaşlar. Maddi olan her şeyi, manevi olaylar hariç her şeyi fizik inceler. O yüzden kimyacıların atom modellerindeki bazı kavramları açıklayamadığı için fizik konularının içinde de var. Önce atom modelleri Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr, bunları hızlı geçeceğim Bohr'a kadar. Bunları hemen sözel olarak önemini belirtip geçeceğiz arkadaşlar. İlk modelimiz Dalton atom modeli. Çok önemli mi? Aslında bizim bu konuda anlatacaklarımız için çok önemli değil. Ama maddenin, atomun iç yapısını çok fazla açıklayamıyor ama genel hatlarıyla açıkladığı için o yüzden Dalton atom modeli alınmış. Neymiş Dalton atom modeli? Her element atom adı verilen çok küçük bölünemeyen parçacıklardan oluşur. Bunlara atom denir. Bölünemeyen taneciklerden oluştuğunu dediği için Dalton atom modeli önemlidir arkadaşlar. Dediğim gibi sadece maddenin, yani atomun genel yapısını açıkladığı için önemli. Şimdi hızlı geçiyorum zaten. PDF'i de yükledim. Oradan da indirip okursunuz. Ben de anca okuyacağım. Siz de okuyacaksınız. O yüzden bunları hızlı hızlı geçelim. Önemli olan nereden soru çıkacak? Bohr atom modeli. Bunları detaylı inceleyeceğiz. Sıradaki atom modelimiz Thomson atom modeli. Meşhur üzümlü kek modeli arkadaşlar. Ne diyor Thomson? Diyor ki çapı yaklaşık 10 üzeri eksi 10 mertebesinde küre şeklindedir. Atom çapı 10 üzeri eksi 10 mertebesinde küre şeklindedir. Atom pozitif maddelerle doludur. Negatif yükler atomu nötr tutacak şekilde homojen bir şekilde hareketsizdir. Bakın dikkat, bu yanlış ifadesi. Negatif yükler hareketsiz bir şekilde durmaktadır. Pozitif yükler hareketlidir diyor. Zaten bunun yanlış olduğunu bir sonraki atom modelinde göreceğiz. Thomson atom modelinin, yani Thomson'ın bulduğu bir önemli olayda arkadaşlar, elektronun E bölü M oranı, elektronun yükünün kütlesine oranını bulmuştur. Thomson atom modeline kadar elektronun yükü bilinmiyordu. Dolayısıyla kütlesi de bilinmiyordu. Yük ve kütlesi bilinmediği için E bölü M oranını bulmuştur. Bundan sonra arkadaşlarım Millikan Elektronun yükünü hesaplamıştır. Nasıl hesaplamıştır? Şöyle, paralel levhalar, bu levhalar artı levha, bu levhalar eksi levhadır. Arkadaşlar yağ damlası göndermiştir. Herhangi bir yağ damlasının kütlesini ölçmüştür. Yağ damlasını buradan paralel levhaların arasına göndermiştir. Yani yağ damlasını elektron yükleyip iyon haline getirip bunları paralel levhaların arasına koymuştur. Ve bu paralel levhalar arasında yağ damlalarını durdurmuştur. Yani şuradaki V gerilimini arttırarak. Aşağıya doğru mg, yukarı doğru elektriksel kuvvet vardır paralel levhalar arasında ve F eşittir mg eşitliğini kullanarak yağ damlasının kütlesini ölçtüğü için de yükünü hesaplamıştır. Ve bir elektronun yükü arkadaşlar 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb olarak hesaplamıştır Millikan. Diyelim Rutherford'a geçelim. Sıradaki atom modelimiz Rutherford atom modeli. Artık bu Bohr atom modelinin de temelini oluşturduğu için önemli bir atom modelidir. Ne demiştir? Demiştir ki atomun merkezinde çekirdek vardır. Çekirdek kavramını ilk defa ortaya atan Rutherford'tur. Atomun merkezinde çekirdek, atomun kütlesinin büyük bir bölümü de çekirdekte toplanmaktadır. Elektronlar da bu boşluklarda, çekirdekle atomun diğer boşluklarında durmaktadır. Ama nasıl durduğunu açıklayamamıştır arkadaşlar. Atomu çekirdek kavramını ortaya atmıştır Rutherford. Elektrik yükü bakımından nötrdür. Çekirdek etrafında büyük boşluklar vardır. Elektronlar çekirdek etrafında boşluklarda dolanır. Peki nasıl durur burada? Demiştir ki burası çekirdekte pozitif yük var diyorsun. Elektron da burada eksi yüklü. Artı eksiği ne yapar? Çeker. Burada nasıl dolandığını açıklayamadığı için bir sonraki atom modeli yani Bohr işte bunu açıklamıştır. Diyelim artık Bohr atom modeline ve bu konunun asıl önemli kısmına geçelim. Ve artık bu konunun atom modellerinin fizik dersi açısından önemli başlığına, Bohr atom teorisine başladık arkadaşlar. Rutherford'un önerdiği kural neydi? Burada merkezde çekirdek vardır. Çekirdekte proton ve nötronlar bulunmaktadır. Çekirdek etrafında elektronlar boşluklarda durmaktadır. Bohr da diyor ki çekirdek etrafında elektronlar tıpkı dünyamızın güneş etrafında dolandığı gibi çekirdek etrafında, yani pozitif yük etrafında elektronlar belirli kararlı yörüngelerde dolanırlar. Nasıl dolanır elektronlar burada? Bu pozitif, bu negatif. O zaman buraya F elektriksel kuvvet uygular. Dairesel yörüngede dolandığı için merkezcil kuvvet de bu tarafa doğru etkiler ve elektriksel kuvvet merkezcil kuvvet eşit olacağı yörüngede dolanırlar. Bohr'un birinci varsayımı elektronlar pozitif yüklü çekirdek çevresinde Coulomb kuvvetinin etkisiyle ışıma yapmadan kararlı yörüngelerde dolanırlar.
İkinci varsayımı Bohr'un çekirdeğin çevresinde kararlı yörüngelerde dolanan elektronun açısal momentumu L açısal momentum H bölü 2 pi'nin tam katı olan yörüngelerde dolanır. Buradaki H arkadaşlar modern fizikte yani atom modelleri ve bundan sonra işlenecek 12. sınıf konuları için H Planck sabitidir. Açısal momentumu yani elektronun dolandığı bu yörüngede açısal momentum H bölü 2 pi'nin tam katı olan belirli yörüngelerde dolanır. N nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tam sayı. Kimya dersinden siz bu N'i baş kuantum sayısı olarak gördünüz. Bir üçüncü varsayım. Bunu şu an için size anlatmak biraz zor ama dilimiz döndüğünce anlatalım. Sonra tekrar sayısal kısma geçtiğimde detaylı olarak sorularda da anlatacağım arkadaşlar. Diyor ki elektron bu yörüngede dolanıyor. Bir başka yörüngede de dolanabilir. Yani n eşittir birinci yörünge, n eşittir ikinci yörünge, üçüncü yörüngede de dolanabilir. N eşittir üçüncü yörünge. Bu yörüngelerdeki yörünge yarıçapını birazdan çıkaracağız. Ayrıca bu yörüngelerde enerjileri de vardır. E1, E2, E3 şeklinde enerji seviyeleri vardır. İşte elektronlar bir üst enerji seviyesinden bir alt enerji seviyesine geçebilir mi? Evet. Elektronlar bir üst enerji seviyesinden bir alt enerji seviyesine geçerken ışıma yaparlar. O ışımanın enerjisi, yani ışıma yapmak demek foton yayınlamak demektir. O ışımanın enerjisi ilk eksi son, yani E2 eksi E3 ya da 2'den 1'e geçiyorsa E1 eksi E2. 2'den 3, 3'ten 2'ye geçiyorsa E2 eksi E3 şeklindedir. Ve bir fotonun enerjisi arkadaşlar, yani bir üst enerji seviyesinden alt enerji seviyesine geçtiğinde ışıma yapar, yani foton yayar. Bir fotonun enerjisi E eşittir HF, o da eşittir HC bölü lambda ile bulunur. Burada size sayısal olarak soru fotoelektrik olayda daha detaylı inceleyeceğiz bu formülü. Şimdi sizin bilmeniz gereken buradaki H üstte de söyledik Planck sabitidir. Sabit bir sayı. F o fotonun yani ışımanın frekansıdır. C ışık hızı, H yine Planck sabiti. Lambda da o ışımanın dalga boyudur arkadaşlar. Yani sizin burada size soracakları sorularda sizin bilmeniz gereken olay enerji frekansla doğru orantılıdır. Enerji dalga boyu ile ters orantılıdır. Şimdi siz bu kadarını bilin, sorularda nasıl karşımıza çıkacağını detaylı olarak anlatacağız. Şimdi Bohr atom modeline göre yörünge yarıçapı ve enerji seviyelerini bulalım.
Evet, başlıyoruz Bohr atom modeline göre yörünge yarıçapları. Ne demiştik arkadaşlar size? Bohr atom modeline göre atomun merkezinde çekirdek vardır. Çekirdekte ne vardır? Protonlar vardır. Bu çekirdek. Ve çekirdek etrafında elektronlar bu yörüngede bu şekilde dolanırlar arkadaşlar. Elektronlar V hızıyla. Bu dengeyi nasıl sağlıyordu elektronlar? Bu tarafa doğru F elektriksel kuvvet, bu tarafa doğru da F merkezcil kuvvette. F elektriksel kuvvet neydi? K Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. F merkezcil kuvvet neydi? Dairesel harekette M V kare bölü R idi arkadaşlarım. Şimdi bu ikisini eşitleyerek bu yörüngenin yarıçapını bulacağız. Şimdi merkezde yani çekirdekte neler vardı? Proton ve nötronlar. Biliyorsunuz nötronlar yüksüzdür arkadaşlar. Protonlar ise yani biz şu F elektrikseli açarsam ben F elektriksel eşittir F merkezcil diyeyim. F elektriksel K sabit bir sayı. Q1 yerine çekirdeğin yükünü yazmam lazım. Çekirdekte ne vardır? Protonlar vardır. Proton sayısı Z ile gösterilir. Elektron sayısı proton sayısına yaklaşık olarak eşit olduğu için Z tane elektron varmış gibi, yani toplam proton sayısı kadar elektron varmış gibi düşünebilirim çekirdeğin yükünü. O elementin hidrojen, helyum, lityum herhangi bir elementin Z tane elektronu var çekirdekte. Çarpı Q2 de elektron bu yörüngede dolanıyordu. E bölü aralarındaki uzaklık R. Zaten biz bu R'yi arıyoruz. R kare. Eşit olacak merkezcil kuvvet M V kare bölü R arkadaşlarım. Şimdi buradan ben V'yi yok etmem lazım. Nasıl yok edeceğim V'yi? Açısal momentum L eşittir N H bölü 2 pi idi. O zaman L neydi? Yine dairesel hareketten sonra gezegenlerin hareketinden önce açısal momentum kavramını öğrendik. M V R idi. O da eşittir N H bölü 2 pi dersem, buradan V'yi çekersem V eşittir N H bölü 2 pi R çarpı M olur. Şimdi bunu götürüp burada yerine yazacağım ama yazmadan önce şu R ile şu R kareyi götüreyim. Bu tarafta ne kaldı? K, Z, E kare bölü R eşittir M çarpı V yerine de bunu yazıyorum. N kare, H kare, V kare olduğu için karelerini alıyorum. 4 pi kare R kare çarpı M kare. Arkadaşlar bu R kare ile de R gider. Şu M kare ile de M gider. Sonuç olarak çok iğrenç bir denklem çıktı. Farkındayım ama birazdan toparlayacağız bu denklemi. Sonuç olarak buradan R'yi çekiyorum. R'yi buraya attım. R yalnız kaldı. Bu tarafta H kare kaldı. Aşağıda 4 pi kare R'yi bu tarafa atmıştık. M, E buraya bölü olarak geçer. E kare K çarpı burada N kare kalmıştı. Burada Z kalmıştı arkadaşlar. Şu eşitlikteki H Planck sabiti, 4 pi sabit sayılar, M sabit, E elektronun yükü Millikan bulmuştu. Sabit artık biliyoruz. K Coulomb sabiti, o da sabit. Bunların hepsi sabit sayı arkadaşlar. Bu hesaplamayı yapıldığında bu yaklaşık 0,54 angstrom geliyor. Angstrom uzunluk birimidir. 10 üzeri 1 eksi 10 metredir. 1 angstrom, 1 angstrom eşittir 10 üzeri eksi 10 metredir arkadaşlarım. Bu eşitliğe biz A0 Bohr yarıçapı deriz. Sonuç olarak arkadaşlar sizin için önemli kısım, kırmızıyla yazayım bunu. Bohr atom modeline göre n'inci yörüngenin yarıçapı Rn eşittir A0 çarpı n kare bölü Z ile ifade edilir. Buradaki A0 Bohr yarıçapıdır ve sabit bir sayıdır. N birinci yörünge ise birinci N yerine 1 yazılır. İkinci yörünge ise 2, üçüncü yörünge ise 3. Z de atom numarasıdır. Hidrojen ise 1, helyum ise 2 şeklinde arkadaşlar. Yani sizin Bohr atom modelinde şu ana kadar bilmeniz gereken ilk formül açısal momentumu h bölü 2 pi'nin tam katı olacak. İkinci formül yörünge yarıçapı Rn eşittir A0 çarpı n kare bölü Z. Şimdi de buradan aynı şekilde elektronun 1, 2, 3, 4, 5 yörüngelerdeki enerjilerini bulalım arkadaşlarım. Çekirdek etrafında elektron belirli yörüngede dolanıyor. Elektronun o yörüngedeki potansiyel enerjisi ne kadardır? Elektriksel potansiyel enerji E pot eşittir K ZE çarpı E bölü R'dir arkadaşlar. Elektriksel potansiyel enerji K Q1 Q2 bölü R, 11. sınıfta görmüştünüz bunu. Oradan arkadaşlar tabi dikkat edin. Buradaki ZE artıdır. Elektron eksi yüklü olduğu için, potansiyel skaler olduğu için bunun önünde bir de eksi vardır. Yani eksi K Z E kare bölü R'dir potansiyel enerji. Peki bunun kinetik enerjisi ne kadardır? Elektronun bu yörüngedeki kinetik enerjisi. Bu da arkadaşlar kinetik enerjinin formülü. Yani 1 bölü 2 m v kare. Ama burada bu bizim işimize yaramaz. Bakın mv kare nerede var? Merkezcil kuvvette. Şuradaki mv kareyi çekersek bu da 1 bölü 2 K Z E kare bölü R olur arkadaşlarım. Peki elektronun bu yörüngedeki toplam enerjisi. İşte biz bunu araştırıyoruz. Toplam enerjisi EN eşittir kinetikle potansiyelin toplamıdır. Burası eksi KZ E kare bölü R. Bu artı 1 bölü 2 KZ E kare bölü R ise eksi 1 bölü 2 K Z E kare bölü R. Yani arkadaşlarım ben buna eksi 2E dersem buna artı E, buna eksi E demem gerekiyor. Buradaki eksilik ve artılık önemli. ÖSYM bunu sordu birkaç yıl önce. O yüzden şimdi bunun biraz E'yi açalım. Yani EN'i, sonra da bunlarla ilgili çok önemli bir bilgi vereceğim size. Şimdi EN yerine eksi 1 bölü 2 K E kare bölü R yerine şurada bulduğumuz ifadeyi yazarsak arkadaşlar. Yani H kare bölü 4 pi kare M E kare K. Yani şuradaki ifadeyi aynen buraya yazdım. Çarpı burada üst tarafta Z vardı bölü N kare bölü Z yazdım. Yani Rn'in formülünü buraya yerleştirdiğim zaman bakın şu parantez içine aldığım yerler arkadaşlar sabittir hepsi. E, H, bunu eşitliği yapmama gerek yok. Bunlar hesaplandığında bu hesaplamaya şuradaki sabit sayılara R Rydberg sabiti denir arkadaşlar. Rydberg sabiti. Bu sabitin değeri R eşittir 13,6 elektron volttur. Bu elektron volt enerji birimi. Yani çekirdek etrafında dolanan elektronun n'inci seviyesindeki toplam enerjisi eksi 13,6 çarpı, bakın şu Z buraya kare olarak geçer. Z kare bölü n karedir arkadaşlar. Bilmeniz gereken Bohr atom modelinde 3. formül bu. Meraklısı için ben buralara ispat da yapmaya çalıştım. Burası iğrenç ama bu iğrençliği gördükten sonra formülleri aklımızda tutmak biraz daha kolay oluyor arkadaşlarım. Şimdi yorum yapalım. Ne yorumu? Potansiyel, kinetik ve toplam enerji yorumu. Arkadaşlar çok dikkat. Şimdi belirli seviyelerde, birazdan enerji seviyelerine geçeceğiz. Elektron bir üst enerji seviyesine geçtiğinde ne demek bu? N'in artması demek. N burada 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı tam sayı. N artarsa bu EN toplam enerji ne olur? N artarsa sayısal değer olarak azalır ama önündeki eksilikten dolayı bu artar. Buna çok dikkat. O yüzden elektronun potansiyel enerjisi de eksilikten dolayı artar. Kinetik enerjisi azalır. Dolayısıyla toplam enerjisi de artar diye yorumluyoruz. Şimdi de bu elektronun enerji seviyelerini çıkaralım.
Elektronun enerji seviyelerini çıkaralım dedim ama yanlış söyledim. Atomun enerji seviyelerini. Hangi atomun? Hidrojen atomu. Hidrojen atomu enerji seviyelerini çıkaracağız birlikte arkadaşlar. Hidrojen atomu için Z 1'dir. Bunu buraya not edelim. Bir de az önce öğrendiğimiz formül EN, n'inci seviyesinin enerjisi 13,6 çarpı Z kare bölü N karedir. Şimdi N eşittir 1 için arkadaşlarım birinci seviyenin enerjisi eksi 13,6 çarpı Z'si 1 bölü N'i de 1, o da eşittir eksi 13,6 elektron volt olur. N eşittir 2 için ikinci enerji seviyesi eksi 13,6 çarpı 1 bölü 2'nin karesi 4 olacağı için 1 bölü 4. Buradan da eksi 3,40 elektron volt olur. N eşittir 3 için 3. enerji seviyesi E3 eşittir eksi 13,6 çarpı 1 bölü bu sefer 3'ün karesi yani 9 eksi 13,6 bölü 9'dan eksi 1,50 elektron volt olur. N eşittir 4 için arkadaşlar E4 enerjisi eksi 13,6 çarpı 1 bölü 16'dan o da eşittir eksi 0,85 elektron volt olur. N eşittir 5 için E5 enerjim o da eşittir eksi 13,6 çarpı 1 bölü 25'ten eksi 0,54 elektron volt olur arkadaşlarım. Bu böyle devam eder gider. Nereye kadar? N sonsuza kadar. N sonsuz için E sonsuz eşittir eksi 13,6 çarpı 1 bölü sonsuzdan o da 0 olur arkadaşlarım. Şimdi bu enerji seviyelerini çıkarttık. O zaman şimdi de enerji seviye diyagramını çizelim size. İşte sağ tarafta gördüğünüz hidrojen atomu enerji seviyeleridir arkadaşlar. N eşittir 1 için eksi 13,6 bulduk burada. N eşittir 2 için eksi 3,40, N eşittir 3 için eksi 1,5 şeklinde enerji seviyelerini yazdık. Bu diyagram bu şekilde eksilik bizim çok işimize yaramaz arkadaşlar. Eksilik işimize yaramadığı için bu diyagramı pozitif hale getirelim. Onu nasıl getiriyoruz? Şimdi onu öğrenelim. İşte arkadaşlarım bu enerji seviyelerini çıkardıktan sonra bunları şu şekilde artık bizim karşımıza çıkacak hidrojen atomunun enerji seviyeleri ya da uyarılma enerjilerini çıkarıyoruz. Bunun mantığı ne? Şöyle anlatayım bunu size. İyonlaşma demek arkadaşlarım elektron kopması demek. Yani hidrojen atomundan elektron koparmam için vermem gereken enerji sıfır. Yani o atomun enerjisini sıfırlamam lazım. Nasıl sıfırlarım ben? O atomun Temel halindeki enerjisi eksi 13,6. Ben o atoma 13,6 enerji verirsem o atomun toplam enerjisi 0 olur ve elektron koparırız mantığıyla. Yaklaşırsak olaya arkadaşlar, o yüzden biz eksi 13,6'yı 0 yazarsak o zaman bu eksi 13,6 eklediğim zaman, yani artı 13,6 eklediğim zaman 10,20, yine 1,5'a 13,6 eklediğim zaman 12,10 şeklinde yeni enerji seviyelerini çıkartırız arkadaşlar. Ve buradaki yine sizin için sazanlamamanız için önemli bir bilgi. Enerji seviyelerinde temel hal derse n eşittir birinci haldir. İkinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye, beşinci seviye. Ve enerji seviyelerindeki ikinci seviye bizim birinci uyarılma enerjisidir. Uyarılma ne demek? Bir sonraki birazdan birkaç dakika sonra uyarılmanın da ne demek olduğunu öğreneceksiniz. Enerji seviyelerinde ikinci seviye birinci uyarılma enerjisi. Üçüncü seviye ikinci uyarılma enerjisi. Dördüncü seviye üçüncü uyarılma enerjisi. Beşinci seviye dördüncü uyarılma enerjisi diyelim. Şimdi birkaç kavram daha var, onlarla devam edelim. Neymiş bu kavramlar? Elektronun enerjisinin en düşük olduğu enerji seviyesine, yani n eşittir 1 hale temel hal denir. Soru kökünde size temel hal derse n eşittir birinci hal alacaksınız arkadaşlar. Uyarılma ne demekmiş? Yeterli enerji verildiğinde elektronun bulunduğu enerji seviyesinden bir üst enerji seviyesine çıkmasına ya da bir üst değil daha yüksek enerji seviyesine çıkmasına uyarılma denir. İyonlaşmanın ne olduğunu az önce söyledim. Elektron kopması demek, iyonlaşma enerjisi demek de o elektron koparkenki enerjisi. Son olarak ışıma kavramı. Bunu da size yine Bohr atom modelinin postülatlarını, yani varsayımlarını anlatırken anlatmıştım. Uyarılan bir elektron, mesela 3. seviyeye uyarılan bir elektron hemen temel hale dönmek ister ve temel hale dönerken de ışıma yapar. O ışımanın enerjisi. Eğer ışımamız buysa 3. seviyenin enerjisini, yani 12.10'dan 10.20'yi çıkarırız. Bu enerjinin seviyesini, yani bu ışımanın enerjisini bulabiliriz diyelim. Devam edelim. Videonun başında Bohr atom modelinin 3. varsayımından bahsetmiştik. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışmıştık. Artık kafamızda enerji seviyeleri oturduğu için bunu daha rahat anlatabiliriz arkadaşlar. Şu enerji seviyeleri diyagramı verilirse bize. Demiştik ki çekirdek etrafında n eşittir 1, n eşittir 2, n eşittir 3. seviyelerde dolanır elektron. Mesela elektron birinci seviyede dolanırken ben onu uyardığım zaman ikinci seviyeye geçebilir. Ve ikinci seviyeye geçtiğinde tekrar temel hale geçmek ister. İşte temel hale geçerken de ışıma yapar arkadaşlar. Işıma yapmak yani foton yayar. Bu fotonun enerjisi E2 eksi E1 ile bulunur. Ayrıca bu fotonun enerjisi HF, o da eşittir HC bölü lambda demiştik. H Planck sabiti, F frekans. Yani burada sizin için ilgilendiren yer enerji frekansla doğru orantılı, enerji dalga boyu ile ters orantılı diyoruz. Şimdi artık soru çözümüne geçebiliriz.
İlk örneğimiz Bohr atom modeline göre n eşittir 3. yörüngede dolanan elektronun açısal momentumu. Neydi açısal momentum formülümüz? N h bölü 2pi idi arkadaşlar. O zaman 3. yörüngede diyorsa o da 3 çarpı h bölü 2pi'dir elektronun bu yörüngedeki açısal momentumu diyoruz. Bu örneğimizde Bohr atom modeline göre temel haldeki atomun 3. uyarılma düzeyine uyarıldığında açısal momentumu nasıl değişir? Arkadaşlarım şimdi ne demek istiyor? Temel hal ne demek bu? N eşittir birinci hal. 3. uyarılma düzeyi demek N eşittir 4. enerji seviyesi demek. Yani N eşittir 1 temel halde, N eşittir 2, N eşittir 3, N eşittir 4. Dördüncü hale yani temel haldeyken dördüncü seviyeye çıktığında açısal momentum nasıl değişir? Birinci seviyedeki açısal momentumu neydi açısal momentumunun formülü? N h bölü 2pi idi. Birinci seviyedeki açısal momentumu 1 çarpı h bölü 2pi. Dördüncü seviyedeki açısal momentumu L4 4 çarpı h bölü 2pi. O zaman bunun açısal momentumu nasıl değişir? 3 yani 1'den 4'e çıkmış. H bölü 2pi artar diyoruz. Sıradaki örneğimiz Bohr atom modeline göre hidrojen atomunun ikinci yörüngesinin yarıçapı kaç angstromdur? N'inci yörüngesinin yarıçapı formülü A0 n kare bölü Z arkadaşlar. A0 neydi? 0,54 angstrom. Böyle bir soru gelirse parantez içinde bu verilir. Ayrıca hidrojen atomunun Z'sinin 1 olduğunu da bilmek zorundasınız zaten. A0 0,54 çarpı N2 karesi 4 bölü Z de 1. 0,54 çarpı 4 2 çarpı virgül 16 angstrom olur arkadaşlar ikinci yörüngesinin yarıçapı. Bir başka örneğimiz Bohr atom modeline göre ikinci yörüngedeki elektronun yarıçapının üçüncü yörüngedeki yarıçapına oranı. Rn eşittir A0 n kare bölü Z idi. Buna göre arkadaşlar ikinci yörüngenin yarıçapı A0 2'nin karesi 4 bölü Z'dir. Üçüncü yörüngesinin yarıçapı A0 3'ün karesi 9 bölü Z'dir. Oranlarsak bunları arkadaşlarım ne çıkar? A0'lar gider, Z'ler gider. 4 bölü 9 olur. İkinci yörüngesinin yarıçapının üçüncü yörüngesinin yarıçapına oranı. Sıradaki son örneğimiz arkadaşlar videomuzun bir X atomu uyarıldığında atomun elektronu N eşittir 1 düzeyinden N eşittir 3 düzeyine geçiyor. Buna göre açısal momentumu ne kadar artar demiş. O zaman açısal momentumumuz L eşittir N H bölü 2pi idi. O zaman birinci yörüngesinin açısal momentumu 1 çarpı H bölü 2pi.
İkinci yörüngesinin yarıçapı 3 çarpı h bölü 2 pi. Açısal momentum ne kadar artar? 2 çarpı h bölü 2 pi artar. Buraya dikkat. Neden? Bu hatayı yapan çok öğrenci gördüm. 2 çarpı h bölü 2 pi deyip şıklarda 2'yi arıyor ve D şıkkını işaretleyebiliyor. Ama bu 2'yi götürmüş adam h bölü pi artar. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Bu tip olaylara dikkat edin diyelim. Bu videomuzu bitiriyoruz atom modelleri ile ilgili. Bir sonraki konuda atomların uyarılması ve Frank Hertz deneyimlerini inceleyeceğiz ve daha çok bu konuları ilgilendiren de sorular çözeceğiz. Konu artık yani bu konudan asıl önemli kısımlar bunlar değil. Bir sonraki video, o videoyu da mutlaka takip edin. Sizlere çalışmalarınızda kolaylıklar, geleceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum.